Evet arkadaşlar, bitkisel dokuları tanımaya devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar, bir gene ağacımızı çizelim ve köklerimizi gösterelim. Arkadaşlar bu defa bitkinin bakın büyüme problemini hallettik, koruma problemini hallettik, iç dolguyu hallettik. Şimdi bu bitkinin kendi arasında diyelim ki siz getirdiniz, buraya bir kova su döktünüz. Bu su kökler tarafından emildi. O zaman suyu kökler mi kullanacak arkadaşlar? Tabii ki suya köklerin de ihtiyacı var. Ama asıl fotosentez tepkimeleri için yaprağa su gerekiyor. Yapraklar da suyu arkadaşlar havadan ememeyeceklerine göre o zaman sizin köküne döktüğünüz suyun arkadaşlar buradan hareket ederek yaprağa gitmesi gerekiyor. O zaman köke dökülen suyun kökteki emici tüyler tarafından emilerek içeriden bir kanalla yaprağa kadar gitmesini sağlayan yapıya iletim demetleri ya da iletim doku diyoruz arkadaşlar. O zaman bitkilerde bir de iletim problemimiz var ve bu problemi bu şekilde çözüyoruz. O zaman su arkadaşlar aşağıdan yukarıya doğru gider. Bakın suyun hareket yönü her zaman için kökten yaprağa doğrudur. İşte bu hücrelere arkadaşlar biz kisilem hücreleri diyoruz. Bunlar trake denilen hücrelerden ya da trakeit denilen daha küçük hücrelerden, trake biraz daha kalın, trakeit ise daha ince hücrelerden oluşur. Ve bunlar arkadaşlar suyu kökten yaprağa doğru ne yaparlar arkadaşlar? Taşırlar. Peki suyun kökten yaprağa doğru tek yönlüdür arkadaşlar. Burada konumuz şu anda o değil ama eğer yapraktan köke doğru bir su hareketi söz konusu olursa ağacın ölmesi anlamına gelir. Peki düşünün, ilerideki derslerimizde bunu anlatacağız ama acaba hangi durumlarda yapraktan köke doğru su hareketi olur ve hangi durumlarda kök su kaybeder ve bu hangi durumlarda ağaç ölür? İleride bu soru kafanızda dursun. Bunun cevabını ileriki derslerimizde vereceğiz. Ama burada diyoruz ki iletim demetlerinden kisilem denilen trake ve trakeit hücrelerinden oluşan bu damarın içinde su kökten yaprağa doğru tek yönlü gitmek zorundadır ve kisilem hücreleri ölü hücrelerden oluşur arkadaşlar. O zaman burada hemen ölü hücrelerden oluşan kisilem ise arkadaşlar hemen yorum yapıyoruz. Bakın bu yorum gücünü sizlerin de kazanması gerekiyor. O zaman siz şöyle bir soruyla karşılaştığınızda suyun köke dökülmesiyle, kökten emilmesiyle, damarda taşınmasıyla yaprağa ulaşmasına kadar olan süreçte A, T, P, Kullanılan ya da ATP kullanılmayı gerektiren bir iş ya da işlem yapılabilir mi? Yapılamaz. O zaman kisilemin ölü olduğunu söylüyorsanız o suyun buradan yaprağa taşınması için hiçbir yerde ve hiçbir şekilde ATP tüketilemez. O zaman siz bu suyu pasif taşımayla taşımak zorundasınız. Suyun pasif taşındığı olaya arkadaşlar ozmoz denir. O zaman su ozmozla taşınır. Yani köke döktüğünüz su yaprağa ozmozla gider ve hiçbir şekilde enerji harcanmaz. Peki besin durumuna gelelim. Şimdi arkadaşlar biz ağaçları ne yapıyoruz? Beslemiyoruz. Sadece su döküyoruz, mineral veriyoruz. Ama ağaçlar yapraklarda fotosentez yapıyorlar. Fotosentez yapınca burada ne üretiliyor arkadaşlar? Glikoz denilen şeker üretiliyor. Ve şeker yaprakta ne yapılıyor arkadaşlar yapraktan? Ya meyveye gidiyor, ya gövdeye gidiyor, ya köke gidiyor. O zaman yaprakta üretilen besin maddelerinin meyveye, gövdeye ya da köke taşınması için arkadaşlar ikinci bir kanala ihtiyacımız var. Buna biz floem diyoruz. Floem ise arkadaşlar kalburlu hücrelerden oluşur ve bunun da yardımcısı olarak arkadaş hücrelerinden oluşur. Floem hücreleri kisilem hücreleri gibi ölü değil, canlıdırlar. Çok aktif değillerdir ama canlı hücrelerdir. Kalburlu hücreler çeperli hücrelerden oluşur. Sonra çeperlerin arasında kanallar oluşur. Arkadaş hücresi ise bunların yanında ona destek veren hücrelerdir. Peki ne yapar arkadaşlar? Besini yapraktan köke doğru taşır. Tek yönlü müdür? Hayır. Neden? Çünkü bitkilerde depolanan bu ürünler tekrar ihtiyaç halinde tekrar yaprağa, tekrar gövdeye, tekrar meyveye gelebilir. Veya kökte bazı sentezler, organik besin sentezleri, organik amino asit sentezleri gerçekleşebilir. Gerçekleşen bu amino asitler yaprağa gidebilir, meyveye gidebilir veya depolanabilir. O zaman besin alışverişi çift yönlü yapılır ama su alışverişi tek yönlü kökten yaprağa doğrudur arkadaşlar. Peki besin taşınırken enerji harcanır mı? Evet, ATP harcanır. ATP harcanır ise bu taşıma aktif yöntemle yapılır. Aktif taşımayla da yapılır, pasif taşımayla da yapılır. O zaman arkadaşlar kisilemde ozmozla ama floemde aktif taşıma ve difüzyonla besinler taşınabilir. O zaman böylelikle iletim sorununu da Bitkinin iletim sorununu da hallettik. Su ve besin taşınması olayını da size özetlemiş olduk. Otsu ya da odunsu bir bitkiyi ayakta tutan şey nedir arkadaşlar? Destek doku dediğimiz bir doku meydana geliyor ve bu destek doku ise iki kısımdan oluşuyor. Aynen epidermis ve peridermde olduğu gibi arkadaşlar. Bir, kollenkima, iki arkadaşlar sklerenkima. Bakın artık yavaş yavaş biyolojinin temel mantığını, mantalitesini almaya başladık. Az önce epidermis ve peridermiste olduğu gibi gördük ki arkadaşlar, destek doku bitkinin ayakta durmasını sağlar. Bunlar dokudur. Bu yapıya destek olan bazı unsurlar var. Bütün bitkilerde bakın unutmuyoruz arkadaşlar. Turgor basıncı desteğe yardımcı olur. İletim demetleri arkadaşlar, iletim demetleri desteğe yardımcı olur. Ve kollenkim, bir de selüloz çeper arkadaşlar. Bunlar desteğe yardımcı olur ama asıl destek kollenkima ve sklerenkimadır. Nedir kollenkima arkadaşlar? Bakın kollenkimada arkadaşlar biz buna pek doku da deriz. O yüzden pektin denilen bir madde biriktirir. Bu da lignin denilen bir madde biriktirir. Artı selüloz diyelim. Artı selüloz diyelim. Arkadaşlar pektin daha çok yaprakların sap kısımlarında, meyve kısımlarında bulunabilir. Sağlamlık sağlar. Bitkinin canlı kısımlarında, yeşil kısımlarında bulunur. Bu sklerenkima ise arkadaşlar ligninin diğer adı odundur arkadaşlar. Odunsu bir birikimdir ve sertlik sağlar, canlılık özelliğini yitirir. Yani hücreler burada ölüdür. Bakın ne kadar benziyor değil mi? Epidermis, peridermis mantığıyla aynı gibi. Burada pektin canlılığı öldürmüyor ama lignin canlılığı öldürüyor. Tamamen koruyucu bir yapı oluşturuyor. Mesela lignin nerede vardır diye sorduğunuzda odunsu olan yerlerde. Bakın burada arkadaşlar size göstermek üzere. Bakın ceviz. Bu cevizin bakın dış kabuğu gördüğünüz gibi sertleşmiş. İşte bu dış kabuğu ligninden ve selülozun burada birikmesinden meydana gelir. Bu koruyucu bir dokudur. Bakın bitkinin birçok yerinde de görebilirsiniz. Fındıkta görürsünüz, ketende görürsünüz. Bunlar arkadaşlar koruyucu dokularımızdır. Bu kollenkima ve sklerenkima. Doğal armut yediğinizde, dağ armudu yediğinizde içinde ağzınıza pütür pütür gelen sert şeyler vardır. Onlar lignindir arkadaşlar. Ayva yediğinizde serttir. Dişlerinize onu çiğnemekte zorlanırsınız. Pütür pütür ağzınıza bir şeyler gelir. Onlar lignindir arkadaşlar. Bunlar odunsu yapılardır. Peki O zaman arkadaşlar destek doku dediğimizde burada demek ki canlı kısımlarda yaprak vesaire, bunu işte köşe kollenkiması, yaprak kollenkiması diye. Eğer pektin birikimi kenarlardaysa köşe kollenkiması, her tarafa yayılmışsa levha kollenkiması ya da yaprak kollenkiması denilebiliyor. Salgı bitkilerde temel bir özelliktir. Siz de bununla karşılaşırsınız. Mesela mevsiminde bir inciri daha tam olgunlaşmadan kopardığınızda incirin hemen sütü gelmeye başlar. Isırgan otuna elinizi değdirdiğinizde o salgı elinizi yakar. Veya bazı bitkilerin mesela üzerinde böcekçil bitki dediğimiz bir bitki var. İleride onu da detaylı göreceğiz. Bunlar da sindirim enzimi salgılarlar ve bu salgıladıkları sindirim enzimleriyle proteinleri sindirirler. Özel bir durumdur arkadaşlar. Burada hormonlar vardır arkadaşlar, salgı yapılan bitkilerin yaptığı. Bunlar da büyümede, yönelmede, ileride bunlar ayrı olarak sizlerle ayrı olarak göreceğiz arkadaşlar. Ve bunlar korunma amaçlı da ısırgan otunda olduğu gibi korunma amaçlı salgılarda bulunur. Yani ellediğiniz zaman yakar. Ne diyor? Beni yeme, benim yaşamaya ihtiyacım var, benim üretmeye ihtiyacım var, ben neslimi tüketeceğim, benle uğraşma, işine bak diyor. Bunlar bir arkadaşlar yapılardır. Burada arkadaşlar salgı dokuyu da anlattıktan sonra size kısaca burada hemen yaprakla alakalı bilgi de verip hemen sınıflandırmamızı, yani bu gördüklerimizi tablo şeklinde buraya alacağız. Arkadaşlar bakın, bu bir yaprak olsun ve bu yaprağı biz şu şekilde kestiğimizde neyle karşılaşacağız arkadaşlar? Bakın en üstte bir epidermis tabakası var dedik. Doğru mu arkadaşlar? Tek hücre, tek katlı bir tabakadan oluşur ve altta da arkadaşlar böyle bir epidermis tabakamız vardır. Ve bu alttaki epidermis tabakasındaysa açıklıklar vardır. Bahsetmiştik, hatırlayın. Neydi bu hücrelerimizin adı arkadaşlar? Bunlar stomalardı. Bunlar gaz alışverişi sağlayan stomalar. İçeriye gaz alır. Yukarıda da olabilir ama yukarıda genelde azdır. Kurak bölge bitkilerinde aşağıdadır. Nemli bölge bitkilerinde yukarıda olabilir. Ne salgılıyordu arkadaşlar epidermis öğrendik. Kutin salgılıyordu ve bu kutikilayı oluşturuyordu. Burada da bir kutikula tabakası vardır. Bu kutikula dediğimiz tabaka arkadaşlar, Drakula ile karıştırmayalım demiştik. Kutikula tabakası güneş ışınlarının arkadaşlar vurduğunda buharlaşmayı engellemek, içerideki suyun dışarıya kaçmasını engellemek için arkadaşlar koruyucu bir tabakadır. Aynı zamanda ışığı daha fazla emerek daha fazla fotosentez yapmasına da sebebiyet verir. İçeriye girdiğimizde arkadaşlar şu şekilde silindirik şekilde hücrelerin dizildiğini görürüz. Bakın Burada arkadaşlar bu şekilde silindirik hücreler görürsünüz. Bu hücreler de palizat parankimasıdır. Hatırlayın, size dersin başında anlatmıştım. Palizat parankiması fotosentez yapan hücrelerdi. Şimdi hemen bu soruyu sormanız lazım. Neden bunlar bu şekilde dizilmişler? Çünkü arkadaşlar her biri güneşten faydalanabilmek için, daha fazla faydalanabilmek için bu şekilde dizilmiştir. Hepsi güneşten eşit şekilde faydalanır. Bunlar fotosentez yapan hücrelerimizdir. Bir de arkadaşlar burada boşluğu dolduran palizat parankiması vardır. Ortada bir de iletim demetimiz vardır. Bu iletim demetimiz arkadaşlar aynen kambiyumda olduğu gibi burası fluem hücrelerinden oluşur. Burası kisilem hücrelerinden oluşur. Bunlara odun damarı, buna soymuk damarı da denir arkadaşlar. Bakın damarlar yapraklara kadar geldiğini öğreniyoruz. Bunlar ise arkadaşlar sünger parankimasıdır. Sünger ve palizat parankimaları fotosentez yaparlar. Fotosentez yapınca ne üretiliyordu? Glikoz. Peki glikozu yaprakta mı saklayacağız arkadaşlar? Glikoz ne yapacak? Hemen iletim demetine geçecek ve iletim demetinde arkadaşlar ne yapacak? Floemler alarak yapraktan gövdeye, köke ya da meyveye ne yapacaklar? Gönderecekler. Şimdi arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi yaprakta palizat parankiması ve sünger parankiması fotosentezden sorumludur. Buradaki bekçi hücreleri, stomalar fotosentez yapabilirler. Bunlar epidermisin üzerindedir. Ve bu stomaların açılıp kapanma mekanizmasını bilmeniz gerekiyor. Bunu ileriki derslerde anlatacağım size. Arkadaşlar burada iletim demetlerinin yaprakta olduğunu da ne yapıyoruz? Görüyoruz. Şimdi bu epidermiste burada anlatmadım ama burada anlatayım size. Arkadaşlar yaprakta tüyler olabilir, dikenler olabilir. Bunlar da epidermisin farklılaşmasından oluşur. Koruma amaçlıdır. Suyun kaybını engellemek amaçlıdır. Vesaire özelliklerle bu dikenler oluşabilir. Peki şimdi bütün bu bilgileri arkadaşlar toparlayarak ne öğrendiğimizi sizinle beraber çizelim. Bakın önce bunu vermedim ki kafanızda bir bitkinin tüm ihtiyaçlarını gördük ve onların ne şekilde oluştuğunu, Allah'ın ne gibi özellikler vererek onda yarattığını beraberce gördük. Şimdi haydi beraber sınıflandıralım arkadaşlar. Analiz yapalım. Bitkiler o zaman arkadaşlar dokular ikiye ayrılır. Ana yapıda bir, meristem dediğimiz büyüyen dokular gördük. Yukarıya doğru büyüyene biz birincil meristem Yana doğru büyüyene ise arkadaşlar ikincil meristem ya da sekonder meristem dedik. Anlattık. Bu büyümeyi sağlıyor. Biz bunlara bölünür dokuda diyoruz. Diğer dokuları beraberce sınıflandıralım. Bunlara biz bölünmeyen dokular diyoruz. Bunları kendi arasında sınıflandıralım. Ne gördük arkadaşlar? İletim sorunumuz vardı. İletim dokuyu gördük. Neydi iletim sorunu? 1. Kisilem suyu taşıyordu. 2. Fluem besinleri taşıyordu. Biz buna odun borusu, buna soymuk borusu dedik. Doğru mu? Kisilem tek yönlü kökten yaprağa taşıyordu. Fluem ise iki yönlü taşıyabiliyordu. Kisilem ölüydü, pasif taşıma yapıyordu. Fluem aktifti, canlıydı. Aktif taşıma ve pasif taşıma yapabiliyordu. Bir diğer doku ise arkadaşlar temel doku dediğimiz ve aradaki bitkinin bütün boşluklarını dolduran parankima dokuydu arkadaşlar. Bu parankima doku kendi arasında özümleme ne yapıyordu? Fotosentez. Nerede bulunuyordu? Yaprakta. Kaç tipti? 3 tip. Palizat parankiması, sünger parankiması ve stoma hücrelerinden oluşuyordu özümleme yapanlar. Ama stoma hücreleri parankima değildi. O epidermisin bir bölümüydü. Onu belirtmiştik. 2. Depo amaçlı parankima vardı. İletim amaçlı ve hava amaçlı. Özümleme, depo, iletim ve hava parankiması dediğimiz hava depo eden. Şimdi bu temel dokudan sonra arkadaşlar buraya bir diğer dokumuzu yazalım. Diğer dokumuz ise arkadaşlar destek dokuydu. Bu destek dokuyu bazı kitaplar temel dokunun içinde değerlendiriyor arkadaşlar. Ama nerede değerlendirildiğinden ziyade biz bunun çalışmasını, mekanizmasını anladık. Neydi destek doku arkadaşlar? Kollenkima ve sklerenkima. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada iletim doku, temel doku, destek doku, bir de arkadaşlar bir doku daha buraya ekleyelim. Ne dedik biz ona? Örtü doku. Örtü doku neydi? Canlı kısımlarda tek sıralı hücrelerden oluşan epidermis ve ölü kısımlarda çok mantar kambiyumunun üretmiş olduğu suberin yığıntısı, mantar yığıntısıyla ölü, içinde lentisellerin olduğu peridermis tabakası arkadaşlar. Ve en son arkadaşlar bir yapı daha gördük. Salgı doku. Salgı dokuyu da anlattık arkadaşlar. Salgı dokuda ne yaptık? Koruma amaçlı Sindirim amaçlı, tozlaşma amaçlı bunları da izah ettik. Arkadaşlar belki sadece bu şemaya baktığımızda birçok şeyi kafamızda karışık gelebilir. Ama konuyu tek tek anlattığımızda kafamıza oturmuş olması gerekiyor. Bir ağacı gözünüzün önüne getirin. O ağacın büyümesi gerekiyor. O zaman meristem doku. Besin ve su alışverişi yapması gerekiyor. İletim doku. İçeride dolgu maddesi olması gerekiyor. Temel doku. Ayakta durması gerekiyor. Destek doku. Bir şeyler üretip böcekleri çekmesi ya da kendisini koruması gerekiyor. Salgı doku. Bir de dışarıdan arkadaşlar dış etkilerden kendini koruması gerekiyor. Örtü doku. Ve bütün bu hücrelerin hepsinde ortak bir şey var arkadaşlar. Eğer canlıysa hücre, aktifse arkadaşlar hücreler küçük, kofullar küçük, sitoplazma aktif, Golgi mitokondri bol miktarda bulunuyor. Ama pasifse arkadaşlar orada hücreler sitoplazma azalmış, kofullar, pasif kısımdaysa sitoplazma azalmış, etkinliğini kaybetmiş, kofullar büyümüş, çekirdek küçülmüş olarak gördük. Bazı bölgelerde de ölü hücreler olduğunu söyledik. Evet, bitkiler arkadaşlar bu kadar. Bizi takip etmeye devam edin. Bitkilerle, bitkilerin çalışma sistemiyle, fizyolojisiyle, sınıflandırmasıyla devam edeceğiz. Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar.